Selam. Yeni bir farklı bir tarz olarak videoya girmek istedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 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 ulan ne yapacağımı unuttum. Bir dakika bekleyin. <laughs> Poşetimizde arkadaşlar hepsi. Oo, nasıl? Bunlar, bunlar, bunlar. Çok karma karışık yapmışız. Balım. Poşet sen şuradan çık. Bunları çekmişiz arkadaşlar. Ben böyle bir liste hazırladım. Sizler için bunlar. Ailemiz büyüsün diye. Ee, şimdi çekeceğimiz video... Evet arkadaşlar, buldum. Hemen buradan işaretleyelim. Kalemimiz de var. Hemen buradan bunu da çektiğimize dair bir işaret koyalım. Hop koydum. Koyalım bunu arkadaşlar. Hop. Şimdi e, Roblox Lumber Tycoon ikideki arkadaşlar tüm ama bütün gizemli yerleri, yani bildiğim gizemli yerleri arkadaşlar sizlere sunacağım. İnşallah sizler de beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet çocuk, abla, abi neysen ee, şu aşağıdan hemen iki saniyeni almaz. iki saniyeni almaz. Bir abone tuşuna bastın mı? Tamam. iki saniyeni almaz. Bir de like attın mı? Adamsın sen. Son olarak da videoyu sonuna kadar izledin mi? Eğer izlediysen sonda sonda bir büyük bir e, şeyimiz olacak. Ödülümüz olacak. Videoyu sonuna kadar izlersen sonda bir videonun sonunda ödülümüz olacak arkadaşlar. Hemen videoyu öyle sarmayın. Videonun ortasından devam ettirin çünkü çok eğlenceli geçecek. Hemen başlayalım. Başlayalım başlayalım. Tüm gizemli yerler. Part bir. Şimdi birinci yerimize gidelim. Hadi hadi bas bas bas. Arkadaşlar bu cidden ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama bu videoyu eğer izliyorsanız keşke rahmet olsun. Atla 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 atla. Atla. Attı. Allah belanı. Baka girdi. Arkadaşlar hemen o baltalarımı almam lazım. Ee, orada bir tane gizli yer var. O yüzden orada çok hızlı değil ve çok yavaş değil arkadaşlar. Çok hızlı davranmayın, çok da yavaş davranmayın. Tamam. Baltalarımı alalım.
Ulan. Arkadaşlar baltalarımız gitti. Neyse ben zaten buradan buradan bas bas bas. Sakın. Huu. Arkadaşlar o yeri gösteremeyeceğim. Sizlere hemen söyleyeyim. Bakın şimdi yavaşça değil, şu tümsekte kalırsınız. Biraz hızlı ve şurada fren yapıp geçin. Şurada arkadaşlar şura var ya. Bakın burada tünel var. Oradan geçin ama şuraya şuraya girin arkadaşlar. Şu yere girin. Orada bekleyin. Canınız da olsun. Canınız büyük ihtimal çok küçücük kalacak ama geçeceksiniz. Sonra arkadaşlar orada bir tane odun var. Odun mavi odunun bir şey. O odunu alın. İşinize yarar arkadaşlar. Gizemli yer. iki. Buranın gizemini bilenler vardır arkadaşlar. Buraya odun yapıyorsunuz. Bura e, bu ağacı yani laflar ağacı. Buradan sizlerin şeyini görün. Anladık. Buradan arkadaşlar görmüyor. O yüzden de köprünün altına giriyor. Bilmiyor. E, diyelim köprüyü açıyor. Ulan çok mu açtık diyor. Evet, kapat kapını. Hadi şükür. Arkadaşlar diğer e, gizemli yerimiz ise hop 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 burada değil. Diğer gizemli yerimiz ise arkadaşlar dağının dağının orada değil ya. Dağın oraya yakın. Hop çık. Heh. Ulan. Nasıl lan? Ha, buradaydı arkadaşlar diğer hilemizde ama bayağı güzel bir hile. Ya hile değil de gizemli yer arkadaşlar. Ben hatta burada ne var diye arkadaşlar şuranın üstüne çıkmıştım. Burada değil. Buraya çıkmıştım arkadaşlar. Hop bir dakika. Evet. Hop buraya çıktım arkadaşlar ben. Şuranın üstüne çıktım. Evet. üç iki bir. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Burası arkadaşlar. Burası nere? Gizemli. Gizemli. Bak ben buraya gelmiyorum. Çok küçük bakın. Ben buraya uzun falan dinamit attım. Patladı falan bir şey oldu ama bilmiyorum arkadaşlar. Buranın gizemini çözenler lütfen yoruma yazsın. Ve burayı bilenler de arkadaşlar yoruma like atsın. Para bile veriyor birine. yirmi lira verdi. Kim lan? Para mı? Abicim yine dondu bak, para dedik. Burada bir de arkadaşlar bir hile daha vardı. Hile değil ya, hile saçma sapan bir daha.
Şuraya gelin. Arkadaşlar burayı zaten bileniniz vardır. Bakın. Şöyle. Buranın nokta. Şöyle bakın tümsek var. Burada şöyle bakın. Böyle göstereyim. Tümsek var. Bura böyle açılıyordu eskiden. Şimdi açılıyor mu bilmiyorum. Açılıyorsa yorumlara yazın. Hop. Şimdiki diğer gizemimiz önceki videolarımda vardı. Onları izlemeyenler için bunları göstereyim. Şöyle şurada. Hop. İki tane gizemimiz daha kaldı arkadaşlar. Hop. Bunu büyük ihtimal önceki videolarımda atmıştım, evet. Bakın şimdi bak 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 bak. Odunun oraya geliyorsunuz. Kendinizi yana atıyorsunuz. Sonra öbür yana çevirip burada sıkışıyorsunuz. Şaka şaka. Burayı bir YouTuber yapıyordu arkadaşlar. Ben şu an yapamadım. Böyle yapalım. Mesela şöyle gel. Şöyle. Yok arkadaşlar çıkılmıyor ama buradan çıkabilirsiniz. Zıplayarak çıkabilirsiniz. Hemen en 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 son hilemize gelelim. Burada arkadaşlar isterseniz bir eşya koyun ama sizin tam boyunuzu yettireceği kadar bir eşya koyabilirsiniz. Ben buradan böyle çıkmayı tavsiye ediyorum. Tavsiye etmiyorum da ben öyle <gasps> çıkıyorum. Bunun üstüne gel. Buradan çık. Bak. Bak. Güzel olmadı mı? Güzel. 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 Olmadı mı? Oldu. Diyorsunuz niye kamerayı kapatıyorsun? Buradaki yazıları ben hala anlamadım ama buradan eğlenceli bir video kapanışı yapabilir. Allah hoşuma az kalsın. Ben ben Fatih Kerem. Buraya çekim alsak var ya. Of. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar bildiğim bir gizemler vardı. Sizlere elimden geldiği kadar aktarmaya çalıştım. İnşallah sizler de mutlu olmuştursunuz. Bir, bir bilgi elde edilmiştirsiniz arkadaşlar. Ee, aslında şu videomun saniyesine bakayım. Saniyesi sekiz dakika. Tamam, sekiz dakika saniyemiz iki dakika sonra kapanacak arkadaşlar. Köp, e, yerimize gitmemiz lazım ya. Hemen varmış gibi bir şey ya. sekiz dakika arkadaşlar. Hemen geçer ya o. O zaman onu yapamam. Of. Olsun, basana gidelim en azından. Arkadaşlar neyse kendinize bakın. Ee, ailemiz elli beş abone arkadaşlar. Ben elli beş kişiye de e, şey atarım. Video atarım. Hatta emeklerimle karşılıklı atarım arkadaşlar. Ee, ama sizler abone olursanız ailemiz daha da çok büyür ve daha da çok güzel videolar atmaya, daha çok mu mu mutlu bir videolarla karşılaşmak istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir de Like atın arkadaşlar. Like atarsanız elimiz daha da çok büyür inşallah. Amin. Ve de arkadaşlar like e, videoyu sonuna kadar izleyen J, P her şeydir arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen inşallah bir dilek bir dileği kabul. Amin. Yorumları arkadaşlar yazın. Ne istiyorsanız, nasıl bir tür video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için.